Ya ya, ben senin hakkını nasıl ödeyeceğim? Asıl senin hakkını ödenmez Füsun teyzem. Benim için yaptığın onca şeyden sonra bunların lafı mı olur? Canım benim, sen ne kadar güzel bir insansın. Hayırlı işler. Merhaba. Çorbanız var mı acaba? Ee, siz buyurun oturun, ben getiriyorum şimdi. Sen azıcık nefeslen ben hallederim. Elinize sağlık. Öyle bıraktım. Tamam. Afiyet olsun. Sabah sabah ne tuhaf bir müşteri bu. Oğlunu vuran polise daha ne kadar duyuracaksın? Sen? İyiyim iyiyim, yok bir şey Nasıl bir şeyin yok yüzün bembeyaz oldu? Gel otur şöyle. Otur bir. Allah Allah, sana bir bardak su getireyim. Ay, yok ya öyle bir an başım döndü sadece bir şeyim yok vallahi ama iyi olur. İşlem tamam baba. Ellerine sağlık. Şimdi sıra ikinci adımda. Geldiğim gibi Şimdi ikinci adıma geçiyoruz. Tamam babam. Kağıt kalem hazır. Yazayım ben. Ya o fasıl bitti. <laughs> Şimdi. Ateşle oynayacağız biraz. Bir yangın çıkacak şimdi. Kül olacak bir yerler. Çok güzel. Ama elektrik sigortası kısa devre yapmış olacak. Yangın polis kayıtlarına böyle geçecek. Emrin olur baba.